Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle acı cips yarışması yapıyoruz. Oyunu kısacası açıklıyorum. Burada bu cipslerden bazıları acı, bazıları tatlı oluyor. Oyun ve oyunda en son çıkan kazanıyor. Yanımda babam, kameranı neyse annem. Yarışmamıza başlayalım. Baba ilk sen al. Babam şansı yaver gitti. Ece cips böyle olacaksa biz bu oyun sonsuza dek sürer. İyidir bu.
Yok, gelmedi.
Valla güzel başlangıç, güzel son bitecek bu bence. Bu da güzel.
Tatlı.
Tamam. Bunda biraz acı vardı. Ağzımın kenarları yandı.
Tatlı.
Tamam. Bu kadar da yakıyor demişler. Ben bu ismi hak etmiyor. Tatlı. <laughs> Pek beklediğim gibi çıkmadı. Babamın komik surat emojili. Acı mı? Babama acıdan çıktı. Şurada yedek suyumuz. O da bitmiş gerçi.
Sıra sende.
Allah'tan Mersinliyiz.
<laughs> Mersin mi?
Acı mı? Annem ben bir videoyu durdur. Su doldurup geliyorum ben.
Çüş gibi ya.
Babam şu anda bir su deposunu bitirdi.
Emir'e de bırak.
Gördüğünüz gibi geriye kalan bu.
Hadi acıyı bırak.
Bu. Kim çekiyordu?
Sen çekin.
Şansım yaver gitti.
Yok.
Tamam. Şimdi ne kadar ağzımıza benim bana iki tane geldi, babama bir tane geldi. Bir içine baka bakayım. Böyle koklayarak da anlayabiliyorsun.
Emir'de sıra Koray. Emir'de sıra.
Neyse hadi bir şey olmamış. Kokusundan da anlayabiliyorsun, bu tatlı. Tatlı. Wasabi acısı Mersinlilere yetmiyor.
Gördük birazdan.
Dalga geçtik buna rağmen. Ha baba. Burada ne kadar şurada wasabi acısı yazıyor.
Wasabi.
Alev gibi kısa süre sonra alevin söndüğü gibi acısı sönüyor. Tatlı. Böyle sonsuza kadar gidecekti. Biz bunu normal cips niyetine yiyelim. Hadi negatif düşün, negatif düşünürsen acı çıkar.
Acı mı?
Negatif düşündün demek ki.
Dayanamayan bıraksın.
Ya sıkıntı yok, bitirsin ya. Zaten tekrar doldurun.
Acı mı?
Yok. Benim ağzımın kenarlarında bir acı hissetmeye başladım. Sadeydi. Eski Doritos Risk daha iyiydi. Kötü bu risk. Acı mı? İç iç.
Çift gibi bırakıyor ya.
Acıların şey gibi bir tadı var.
Acıların çocuğu.
Acıların tutkal gibi bir tadı var.
Uf. İğrenç.
O babamın ardından ben ya.
Emir.
Yok canım, Mersin yiyeceğim. İçmeme gerek yok.
Evet. Son birkaç tane kaldı. Tamam.
Tamam.
Hı.
Tatlı mı?
Hı.
Tatlı mı bu?
Tatlı. Hadi 4 tane kaldı. Hadi.
Baba numara yapma.
1.
Baba numara yapma. Hadi süreceğiz kadar sürsün ama şey yapmıyor.
Hadi.
Güzel, yuttuk. Babam şanssız mı şanslı mı anlamadım.
Hı.
Tatlı mı?
<laughs> Acı.
Acı değil mi? Hangisi?
Acı değil ya.
Ha, tamam.
Ya sen de sen.
İyice gizem şirketine döndük ya. Acı olma ihtimali var bunun ya. İyice koyuluğundan anladım biraz abi. Yakıyor.
Hı?
Acı. Ben artık Mersin Mersin dinlemeyeceğim. Ben suyu tekrar doldurup geliyorum. Haydi babam elindekini de bitirsin. Ben gelmeden önce birkaç tane götürmüş. Haydi bismillah. Yok. Tatlı. Kokmuyor bu ihtimali var bak. Ama az şuraları yaktı. Nedense ilk acıları ilk zaman şuraya hep geliyor. Ben şimdi dilini anlatsana yeşil olmuş mu? Ama vallahi yeşillemiş ha. Ha kimi çekiyordun?
Sen.
Ha. Vallahi benim dilim gittikçe gidiyor. Bu cips parçalanmış ya ondan böyle. Video bayağı bir 10 dakikayı bulacak galiba. Güzeldi bu. Ama dilimin ucunda bir acı yaptı bu.
Hı?
Ah.
Aha, geldi acı.
Küf gibi daha bu.
<laughs> Ya yapıştırıcı tadı gibi. Yapıştırıcı tadı nereden biliyorsunuz diyeceğim. Yapıştırıcı olunca oradan biraz yani tahmin et. Mıcık mıcık. Yapıştırıcı hep garip oluyor.
Son birkaç tane kaldı. Tamam. Bir. Bir tane sen çekeceksin. Hangimize denk gelecek, tamam mı? Hadi. Sen de bir tane al.
Ve oyundan kimse çıkmıyor. Evet arkadaşlar, bugün acı cips yarışması yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bol bol like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Annemden de like geldi.
Oğlum.